Evet, imanı taklidi çabuk şüphelere mağlup olur. Başına bir musibet gelse, bir sıkıntı gelse hemen korkmaya başlıyor. Ondan çok kuvvetli ve çok geniş olan imanı tahkikide pek çok meratip var, pek çok mertebeler var. O meratiplerden ilmel yakin mertebesi çok bürhanlarının kuvvetleriyle binler şüphelere karşı dayanır. Biliyor yani, kime inandığını biliyor. Allah bir dediği zaman, kainata baktığı zaman bütün zerreler, bütün ağaçlar, bütün yapraklar, bütün kuşlar, bütün mahlukat ne diyor? La ilahe illallah, la ilahe illallah diyor. Halbuki taklidi iman bir şüpheye karşı bazen mağlup olur. Bir şüpheye karşı mağlup oluyor. Gece kafasına birisi atıyor bir şüphe. Boş ver ya diyor. Kim gitti, kim geldi öbür tarafa. Giden gelse dedem gelir. Bakma sen hocalar öyle söylüyor, korkutuyorlar diyor. Var mı gidip gelen oraya? Vallahi yok tabii diyor. <laughs> Tabii ki yok diyor gelen giden. Niye yok? Bak yok dedi. Halbuki var. Her sene bir bahar gidiyor. Çiçekler, papatyalar, laleler, üzümler, dutlar, kirazlar, erikler değil mi? Gidiyor. Yazın gene geliyor. Gidiyor, gene geliyor. Bütün bu gidip gelmeler neyi gösteriyor? Bizim de gidip geleceğimize bir işarettir, bir beşarettir, bir numunedir. Yazmış adam oraya. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Rabbim diyor ki Estağfirullah. Fenzur ila asari rahmetillah. Benim rahmet eserlerime bir bakın. Fenzur yani nazar edin. Bakmaya nazar denir, bakılan yere de manzara denir. Burada emir var. Fenzur bak nereye? İla rahmetillah. Benim rahmet eserlerime bakın. Allah'ın rahmet eseri nedir kardeşler? Sensin. Benim güneşler, aylar, çiçekler, ağaçlar, kuşlar, sinekler, inekler, develer, keçiler, meyveler. Hepsi Allah'ın neyidir? Sanatıdır. Ya eseridir. Bizim eserlerimizde işte çekyatlar, halılar, ayakkabılar belli. Şimdi fenzur ila asari rahmetillah diyor. Benim rahmet eserlerime bir bakın. Keyfe yuhil arda bade meftiha. Küreyi arzı kışın öldürdükten sonra yazın nasıl diriltiyorum? İnne zalike işte bunun gibi lemuhil mevta. Mevtaları da dirilteceğim. Mevta ne demek? O kadar. Ağacını, bağını, bahçeni, çayırını dirilttiğim gibi ananı, babanı, dedeni de dirilteceğim diyor. Ve ve alâ külli şeyin kadir. Bak giden gelen varmış değil mi? Ama o istiyor ki babam, babam gitti gene babası gelsin. Oyuncak mı bu ya?